Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kuantum fiziğine, kuantum mekaniğine devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar biraz ispat yapacağız. Biraz karmaşık işlemlere gireceğiz. Ama korkmayın, yani sadece mantıklarını anlatacağım. Biraz ezber kısım da var tabii ki. Sonrasında ise bu şekilde yolumuza devam edeceğiz. Olasılıklardan ve genliklerden bahsedeceğiz yine her zaman yaptığımız gibi. Şimdi biz ne öğrendik? 1 ve 2'yi çarpmıştık. Ne bulmuştuk? 0. 1 ve 1'i çarpmıştık. Ne bulmuştuk? 1. Ve demiştik ki iki farklı bra ve ket çarpılırsa 0, iki aynı bra ve ket çarpılırsa ise 1 sonucunu elde ederiz demiştik. Bu durumda şöyle bir çıkarım yapmıştık. Psi brasıyla psi ketini iç çarpımı yaparsak 1 elde ederiz sonucuna varmıştık. Bu doğrudur ama niye böyledir? Şimdi şöyle ki arkadaşlar, bunların bir gösterimi var. Örneğin mesela bir psi ketini gösterelim. Şöyle bir psi keti alıyorum. Bu psi keti şu şekilde gösteriliyor. Toplam, bu toplam demektir arkadaşlar. Yani AI ve I keti. Şimdi bu ne demek? I toplamında, yani bunun böyle matematiksel bir anlamı yok bu sigma'nın burada. Matematikteki bildiğiniz gibi bir anlamı yok tam olarak. Bu toplam, I altında toplamını ifade ediyor. A i'lere biz genlikler demiştik. Genlikler bir olasılık. Şimdi şöyle ki bir olasılık vardır. Bir olay vardır önce, ondan başlayalım. Bir olay vardır. Bu olayın olma olasılıkları vardır. Bir sürü. Bir sürü olasılık vardır. Olasılıkların da bir sürü genlikleri vardır arkadaşlar. Anlaştık mı? Örneğin bu genlikler AI olur ve AI'yi AI'nin kompleks eşleniğiyle çarptığımız zaman o AI olasılığı olur. Yani bir genlik var. Bu genliği biz kendi kompleks eşleniğiyle çarparsak bir olasılık elde ediyoruz. Bu nereden geliyor? Bunu biz x artı iy şeklinde göstermiştik. Bunu da x eksi iy şeklinde göstermiştik bildiğiniz gibi. Şimdi bunlar çarpılınca i'ler yok oluyor. Haliyle bir reel sayı ortaya çıkıyor. Reel sayı olasılık işte. Yani kuantumun dediğim gibi zorlayıcı yanı bu. Olasılıklardan da bahsetmiyoruz. Bakın istatistikte, matematikte olasılıklardan bahsediyoruz. Ama kuantumda olasılıklardan da bahsetmiyoruz. Olasılık genliklerinden bahsediyoruz. Zor olan kısım bu. Burayı anladık ama AI dediğimiz şey olasılık genliği. Eğer kendi kompleks eşleniğiyle çarparsak genlik oluyor. Bütün genliklerin toplamı da olasılık demektir. Yani mesela şöyle ki I olma olasılığıdır. Ha, şimdi bir dakika. Önce şunu bilmemiz gerekiyor. Bunların okunuşları. Bunlar nasıl okunur? Şimdi bu şöyle okunuyor arkadaşlar. Sistem, elimizdeki sistem 1 durumundayken bizim sistemimizin işte artık neyi? Diyelim enerjiye bakıyoruz. Enerjisinin 1 olma ihtimali. Şimdi sistem 1 durumunda. Sistem 1. Enerjisinin 1 olma ihtimali kaç? 1 kesin olay. Yani şöyle düşünün. Bir zar attım. Zar böyle durdu. Üstünde de 1 var. Şimdi bu zarın 1 olma olasılığı kaçtır? Şimdi kesin olaydır. Yani üstünde 1 var. Baksana. Görüyorum yani. Bu 1'dir. Kesin olay. Bu da öyle. Sistem 1 durumunda enerjisinin 1 olma ihtimali 1'dir. Peki üsttekini nasıl okuyacağız? Sistem 2 durumunda iken enerjinin 1 olma ihtimali. Şimdi biliyorum ki sistem 2 durumunda. 1 olabilir mi? Olamaz. 0. İmkansız. Zarı attım 2 geldi. O zarın 3 olma olasılığı. Yok ki 0. Yani zar 2 attığım zar nasıl 3 gelsin? Böyle havada takla mı atacak? Bir anda şey mi olacak? Yani boyut mu değiştirecek? Olamaz. O yüzden 0'dır. Bu da öyle okunur. Sistemimiz pisi durumundayken enerjisinin pisi olma durumu. Anlaştık mı? Burada da o zaman öyle diyoruz. Toplam, bir toplam altında I durumunda olma ihtimali. İhtimal genliklerinin toplamı, tüm ihtimal genliklerim olasılık oldu. Neyin olasılığı? I durumunda olma olasılığı. Anlaştık mı? Burası 1 de olabilirdi. Mesela toplam 1 A1 1. Şimdi burada kaç tane toplam var? Bir tane toplam var. O zaman sistemin A1 olma olasılığı oldu direkt bu. A1 olasılık genliğiydi. Şu toplamı aldığım zaman sistemin 1 olma olasılığı haline gelmiş oldu. Burada anlaştık. Burada sıkıntı yok. Peki bunun tersini nasıl alıyoruz? Basit. Yine pisi alıyoruz arkadaşlar. Bu sefer burasını alacağız. Yine toplam. Burada yine i diyelim. Hadi tamam. I. A, I fakat A'nın kompleks eşlenikleri. Ters döndüğü için elimdeki operatörlerin, yani nasıl daha doğrusu bileşenlerin kompleks eşleniklerini aldım. Ve I burası. Bunda da hiçbir fark yok. Okunuşu falan hizmet ettiği amaç aynı. Şimdi ben bunları çarpacağım.
Bir pisi'yi buraya yazdım. Bir pisi'yi buraya yazdım. Bakalım. Şimdi çarpalım. Toplam. Önce şunu yazıyorum. Toplam I, A, I, I. Sonra ne yapacağım? Ha pardon, yanlış oldu. Şöyle yapalım. Toplam I, A, I'nin kompleks eşlenikleri I. Bu. Şu. Bunu aldım, buraya yazdım. Çok güzel. Şimdi bunu yazacağım. Ama bunu yazarken bir şeye dikkat etmem lazım. Buraya J diyorum. Çünkü i'yi kullandım. Hani x'i kullandım. Artık yeni bir değişken lazım. Y kullanayım. İ'yi kullandım. J'ye geçtim. Aynı indis deniyor. İndisi değişkeni iki kere kullanamam. Yoksa karışır. Tamam. J, A, J, J. Tamam. Çok güzel. Şimdi bu ne oldu? Bu arkadaşlar lineer bir ifadedir. Ha, ne demek bu? Doğrusaldır. Şöyle ki 3 çarpı A artı 2 çarpı 2. Bakın bu ifadede siz istediğiniz işlemi yapabilirsiniz. 3'ü buraya getirebilirsiniz. A artı 2 çarpı 3 çarpı 2 yaparsanız işleminiz değişmez. Aynı şeyi elde edersiniz. Ha, bunda da öyle. Bu i'yi hop buraya getirebiliyorum ben. Sağ sola oynatabiliyorum. Tamam. Oynatalım. O zaman şöyle yazalım. Toplam i, A, i'nin kompleks eşlenikleri. Sonra toplam J, A, J, I, J'nin iç çarpımı. Bak bu buraya geldi. Gördüğünüz gibi iç çarpımı haline geldi. Buradan da bir önceki videodaki bilgilerimizi hatırlamamız lazım. Bu arkadaşlar delta direct gösterimidir. Direct IJ'dir. Ne demektir bu? Bunlar birbirine eşitse, yani I ve J birbirine eşitse hemen açalım. 1 ve 0, I eşittir J, I eşit değil J. Eğer I J'ye eşitse 1 oluyor. I J'ye eşit değilse 0 oluyor. E peki şimdi I ve J birbirine eşit. Nereden biliyorum? Baksanıza ikisi de pisi. Hani aynı sayıları aldım. Aynı durumları aldım. Aynı vektörleri aldım. İkisi de pisi. O yüzden birbirine eşitler. Yani birini pisi, birini başka bir şey almadım. Ya da birini 1, birini 2 almadım. İkisi de 1. Ha, o zaman buranın cevabı 1 olacak. Şu toplamın cevabıysa benim yani komple şu toplamımsa toplam altında J, A, I şeklinde yazılacak. Burası biraz karışık. Şunu bileceğiz. Artık şurası bir direkt toplam genlik haline geldi. Direkt AI şeklinde yazılabiliyor bu toplamı. Artık J'ler, yani şöyle diyeyim, ben şöyle anlatayım bunu size. J'ye i'ye eşit dedik ya, tamam. İ'nin J'ye eşit olduğunu biliyoruz. Artık J gördüğümüz yere i yazabiliriz. Buraya i yazdık. Burası direkt 1 haline geldi. Tamam. Buralara da i yazdık. Bakın artık şeye gerek yok. Tek toplam altında yazabiliriz. İki tane toplam sembolüne gerek yok. Bu da toplam i, bu da toplam i. O zaman direkt toplam i yazıyorum. Burada ne kaldı? AI'nin kompleks eşleniği çarpı AI. Şimdi ne demiştik? Bir sayının kompleks eşleniğiyle o sayının kendisi çarpılırsa genlikler olasılık elde ederiz demiştik. O zaman şurası P AI olasılığıdır. Yani sistemin AI olma olasılığıdır. Direkt ya da PI de yazabiliriz buraya böyle yazmak yerine. PI yazabiliriz. Ama şimdi şurası I olma olasılığı. Burada bir de toplam var bakın. Ha, şu demek. Bir olasılık var. Toplam olasılık. Olasılık toplam olasılık oldu. Yani şimdi bir uzayda, bir deneyde bütün olasılıkların toplamı nedir? Sizin de bileceğiniz gibi 1'dir. İşte bu kadar. O yüzden pisi ile pisinin iş çarpımı 1'e eşit. Bu böyledir yani. Bunun ispatı budur. Bu şekilde yapılır arkadaşlar. Tamam mı? Bunu güzel bir şekilde anladık. Hemen şurada bahsettiğim şeyden de yine burada söyleyeyim. Nereye yazalım? Şuraya yazalım. Bakın. Mesela P E1 arkadaşlar. A1 ile A1'in kompleks eşleniğinin çarpımıdır. Ve sistemin enerjisinin E1 olma ihtimalidir. Aynı şekilde mesela PE5 A5 ile A5'in kompleks eşleniğinin çarpımıdır ve sistemin enerjisinin E5 olma ihtimalidir. Anlaştık mı? Bu enerji gösterimidir. Şöyledir ki, bunu da hemen ben size birazcık açayım ne demek istediğimi. Mesela bir pisimiz var yine. Ve bu pisimizin bileşenleri var haliyle. A1, 1. Bunu daha önceki ders göstermiştik. Artı A2, 2 şeklinde göstermiştik. Bu böyle uzayıp gidiyordu. Şimdi ben mesela pisiyi ölçtüm.
Pisi var, durumum var. Onu ölçtüm ben. Ve dedim ki enerjisi E2. Yani kesin. Enerjiyi ölçtüm, enerjiyi E2 buldum. Ha, o zaman şöyle diyeceğiz. AI'ler sıfırdır. Ne zaman? I 2'ye eşit değilken. A 2 nedir? 1'dir. Böyle diyeceğim. Enerji 2 ya. 2'nin olma olasılığı 1. Kesin 2 yani. Kesin olay. 2'nin olmadığı her olaysa imkansız olay. Çünkü ölçtüm buldum. 1 buldum. Pardon 2 buldum enerjiyi. Onlar da sıfırdır. Bu da aynı şekilde gösteriliyor. Pisi bakın nasıl gösteriliyor. Toplam I, A, I, sadece buraya E, I yazıyoruz. Bu da enerji gösterimi oluyor. Az önce bileşen genlik göstermiştik. Şimdi enerji gösteriyoruz. Tek farkı bu. Çok güzel. Şimdi ne yapacağız? Bir de son bir burada ispatımız var arkadaşlar. Onu da sizlerle yapalım. İki tane varmış aslında. Hemen gösterelim onu sizlere. Rahatça anlayın bu enerji olayını da. Şöyle şunu çekeyim ben. Şimdi mesela bir enerjiyi etkileyelim. Nasıl yapalım? E3 ile pisi'yi bir iş çarpalım bakalım. Gözüküyor değil mi? Gözüküyor. Şimdi buna ne demiştik? Sistem pisi durumundayken enerjinin E3 olma ihtimali. Bulalım bakalım. Ama burada ne diyeceğiz biz şimdi? Ya da öyle dememize gerek yokmuş. E3 diyebiliriz. Tamam. Bunu açalım. E3. Şimdi pisi'yi şey halinde yazacağız. Az önceki gösterim halinde. Toplam I altında AI, EI. Şimdi az önce bunun lineer olduğunu söylemiştik. Bu E3 buraya gelebiliyordu. Gelsin bakalım. Burası ne oldu? I, AI, E3, EI. Ha, artık burası bir Dirac. 3 ve i'nin Dirac gösterimi oldu. Ya da buraya J de diyebilirdik. Biz 3 için ölçü. Ama 3 kesin oldu. Hadi buraya J diyelim. Tamam. Biraz kesin gibi oldu 3. Kuantum fiziği belirsiz demiştik. Burası yine I ve J oldu. Yani I ve J birbirine eşitken 1'dir. Değilken 0'dır. Ha, o zaman burası ne oldu? Direkt A, J şeklinde yazılır arkadaşlar. Sistemin A, J enerjinin EJ olma, enerjinin EJ olma ihtimal genliğidir. Çünkü EJ EI'ye eşitse eğer burası 1 olur. Toplam olasılık olur. Burası EJ EI'ye eşit değilken 0 olur.
Bu şekilde bulabiliriz. Yani olay öyle mi değil mi? Bir ölçüm yaparız. Öyle ya da öyle olup olmadığına göre diyebiliriz ki ha tamam, sistem enerjisi EJ durumundadır diyebiliriz. Peki son olarak bunların şunu da söyleyeyim. Bu şimdi AJ bunun ihtimal genliği ya. Ben şimdi bunun karesini alırsam şimdi EJ psi bunun mutlak karesi bana arkadaşlar bu enerjinin EJ olma ihtimalini verir. Niye? Burası AJ idi. Bunun karesini aldım. Yani bir AJ ile daha çarpıyorum. Ama mutlak karesi olduğu için sanki burayı kompleks eşleniğiyle çarpıyormuş gibi düşünebilirsiniz. O da bana ihtimali verecek. Anlaştık mı? Tamam. Şimdi burada son bir ispatımız var. O da bunların lineer özellik gösterip göstermediğini kanıtlamaya dair bir ispat arkadaşlar. Hemen yapalım. Mesela phi ile psi'yi iş çarpalım. Acaba bu eşit midir ki psi ile phi'nin iş çarpımına? Merak ediyorum. Bakalım lineer özellik gösterecek mi? Çünkü 3 artı 5, 5 artı 3 eşittir. Bakalım bunlarda da öyle mi? Şimdi bunların gösterimlerini yazıyorum. Şundan başlayalım. Phi'ye ne demiştim? Daha doğrusu gösterimini yazıyorum. Yani bir şey demedim de. I, A, I'nin kompleks eşleniği. Çünkü bu bra halinde. Bra I. Tamam. Şimdi psi yazalım. Psi'ye J diyorum. Çünkü i'yi bir daha kullanamam, karışır. A, J, J. Tamam. Bunu yaptık. Bunun biz ne olduğunu biliyoruz. Dağılabilir. Yani yer değiştirebilir. I, A, I'nin kompleks eşleniği. J, A, J, I, J. Bu Dirac gösterimi. Eğer I J'ye eşitse 1, değilse 0. O zaman i'nin J'ye eşit olduğunu varsayarsak tek toplam altında yazabiliriz. Tabii varsayıyorum şu an, hani şey gibi düşünüyorum. Psi ile phi eşit. Yani değilse direkt 0. Yani ikisini de yazalım isterseniz. Şimdi 1 olduğunu varsayıyorum. Diyelim ki hatta orayı bir ikiye ayırayım ben. Şöyle iki yol çizeyim. I eşittir J burada. Burada da I eşit değildir J. Şimdi I J'ye eşit değilken burası nedir? 0'dır. O zaman 0'la neyi çarparsanız toplamını alırsanız alın cevap 0 gelecektir. Peki eşitse ne yaparım? J gördüğüm yere I yazarım. Burası tek toplam altına yazılır. I gözükmüyor. Şöyle biraz alayım burayı. Toplam altında I A, I ve A, i'nin kompleks eşleniğinin çarpımı bana olasılıkları verir. Bütün olasılıkları verir. Bütün olasılıkların toplamı da 1'dir. Tamam. Bu ikisini de bulduk. Şimdi şöyle ortadan ikiye bölelim burayı ve şunu da yazalım aynı şekilde. Bunu yazalım. Şimdi biz psi'ye az önce ne dedik? J dedik. O zaman J'den devam edelim. J, AJ'nin kompleks eşleniği ve J buraları. Sonra phi'yi yazıyorum. O da I, AI ve I şeklinde yazıldı. Burası gözüküyor mu? Şöyle biraz. Heh, şimdi gözüküyor. Bu buraya geçer. J, AJ'nin kompleks eşleniği. Toplam altında I, AI, J, I. Bakın yine bu Dirac gösterimi. Şimdi burada yine ikiye ayrılıyorum. I, J'ye eşit. I, J'ye eşit değil. Bakalım tutacak mı? Şimdi i'nin j'ye eşit olmadığı durumda burası sıfırdır. Sıfırla neyin toplamını alırsanız sıfır olur. Direkt sıfırdır burası. Peki eşitse i gördüğüm yere j yazarım. Bunlar tek toplam altında yazılır. J toplam altında. AJ ile AJ'nin kompleks eşleniğinin çarpımı haline gelir. Bu neydi? Olasılıktı. J olma olasılığıydı. Bütün olasılıkların toplamı da 1'dir. Bakın gördüğünüz gibi I J'ye eşitken burası 1'di. I J'ye eşitken burası 1. Değilken 0'dı, değilken 0. O zaman diyebilirim ki bu böyle yazılabilir. Bunların aynı toplama ve çarpmada olduğu gibi yer değiştirme özelliği vardır. Böylelikle lineer olma durumları kanıtlanmış oldu. Kesinlikle bu iç çarpımlar lineerdir diyeceğiz arkadaşlar. Bu video bu kadardı. Umarım bir şeyler öğrenebilmişsinizdir. Olabildiğince basit, anlaşılır şekilde anlatmaya çalıştım. Diğer derslerimizde operatörlerle devam edeceğiz. O zamana kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.